İnsan esasen ne erkektir ne de dişi. Cinsiyetin farklı olmasının amacı cinse özgü biçim farkını oluşturmak olmayıp yalnızca üremeye yarar. Bu satırlar Rönesans döneminin filozoflarından Marie Le Jars de Gournay'e ait. Bu ismi belki duymamış olabilirsiniz. Gournay, erkek egemen bir dönemde geri planda kalan kadın düşünürlerden sadece birisi. Günümüzde kadın ve erkek eşitliğini savunan bizler, kadınların pek çok konuda ön planda olmasını savunuyoruz. Fakat tarihte, tarihte yolculuk yaptığımızda savunduğumuz bu fikirlerden uzak yaşantılar karşımıza çıkıyor. Şimdi bu yazı dizisinde felsefe dünyasının kadın düşünürlerine kısaca değineceğiz. Bilim dünyasına baktığımızda ünlü fizikçi Marie Curie gibi az da olsa kadın bilim insanları karşımıza çıkıyor. Peki felsefe dünyasına baktığımızda durum nasıl acaba? Aristoteles, Platon, Descartes, filozoflar dediğimizde aklımıza gelen ilk isimlerin ortak bir özelliği var. Hepsinin erkek olması. Bunun nedenini düşünebilmenin erkeklere atfedilen bir yetenek olmasıyla değil, kadınların düşüncelerini erkekler kadar sistematik bir şekilde aktarabilmek için yeterli zaman ve imkanlara sahip olamaması şeklinde açıklamamız mümkündür. Diğer bir neden de kadınların ürettikleri belgelere erkeklerden daha az özen gösterilmesine bağlı olarak savundukları fikirlerin yitip gitmesi olarak açıklanabilir. Daha önce yayınladığımız Cadılık mı, Kötü Yoksa İnsanlık mı? Avrupa'da Cadı Kadın Avları yazısında, yazarımızın kendisine ait bir yazısı bu. Onu da ayrı bir video yapmayı düşünüyorum değerli dostlar. Kadının cadı olarak yakılmasının ardındaki nedenler üzerinde dururken kadının nasıl ikinci plana itildiğini ifade etmiştik. Aslında bu yazı da kadın olmanın erkeklere göre daha zor koşullarda mücadele etmek olduğunu anlatıyor. Bu konuda araştırma yaparken faydalandığım en önemli kaynağım Kadın Filozoflar Tarihi isimli eserde toplamda kırk dört kadın filozofun hayatından kesitlere ulaşabildim. Bu düşünürlerin tamamını ele almaktan ziyade dikkat çekici isimler üzerinde durmak istiyorum. Kadın filozofları ele alırken kuşkusuz dönemler bazında incelemek daha iyi olacaktır. Antik çağın güçlü kadınları.
Felsefenin başlangıcı pek çoğumuzun bildiği gibi Antik Çağ dönemine dayanmaktadır. Yaşadığı hayatı sorgulama, insan ve dünyayı nitelendirme çabaları ilk bu dönemde eski Yunan'da başlar. Bu dönemde hem kadın hem erkek filozoflar için önemli sorular vardır. Şöyle ki, insan neden dünyaya gönderilmiştir? Dünyadaki görevi nedir? Düşünme ve eylem ilişkisi nedir? Ve benzeri gibi. Bu sorulara bağlı olarak oluşan düşünceler felsefenin temeli olarak tarih sayfalarında yerini almıştır. Daha önce de belirttiğimiz gibi bu dönemin ünlü düşünürleri denildiğinde karşımıza erkek düşünürler çıkmaktadır ama bu dönemde düşünce dünyasının önemli kadın isimleri de var olmuştur. Bu isimlere ilk vereceğimiz örnek Krotonlu Tion'dur. Krotonlu Tion en, en ünlü Pisagorcu kadın olarak tarihteki yerini almıştır. Neden Pisagorcu olduğuna, olduğunu belirtirsek, ilk kadın düşünürlerin Pisagor'un çevresinden çıktığı inancı vardır. Bu çevredeki düşünürlerin onun matematik bilgilerini ve felsefeye dair düşüncelerinin destekleyicisi ve yayıcısı olduğu kabul edilmektedir. İşte Krotonlu Tiono da bu düşünürlerden birisidir. İsa'dan önce beş yüz elli yılından sonra yaşayan Theano, aynı zamanda Pisagor'un eşidir. Eşi gibi matematiğe meraklı olan Tion, Pisagor'dan felsefe dersleri de almış ve eşinin ölümünden sonra Pisagor okulunu yönetmiştir. Peki Krotonlu Tion'un düşünceleri nasıldır? Tion'a göre ruh yeniden doğacaktır. Bunun için kişi erdemli bir hayat sürmelidir. Sırf madde diye bir şey yoktur. Ruh ön planda olmalıdır. Matematik ve müzik önemlidir çünkü ikisinde de sayılar vardır. Öyle ki sayılar düzeni sağlayan tek unsurdur. Tion, Pisagor okulunda kızlara ders vermiştir. Bu derslerinin büyük bir bölümünü, bölümü ahlak üzerinedir. Kendisinin döneminin ileri görüşlü isimlerinden biri olmasına karşın derslerinde kadınların geri planda kalarak iyi bir eş olarak yetiştirilmesini anlatması ilgi çekicidir. Bu durum büyük ölçüde o dönemin sosyal hayatının çizgisini yansıtmaktadır. Tion'dan sonra yine antik çağda ele alabileceğimiz diğer bir isim Aspasya'dır. İsa'dan önce dört yüz altmıştan sonra yaşayan Aspasya, kadın düşünür olarak nitelendirilirken bazı yazarlar tarafından hetayr yani fahişe olarak nitelendirilen ve alay edilen de bir kadın olmuştur.
Bu nokta oldukça dikkat çekicidir. O dönemde hetair olarak çalışan kadınlar para karşılığı bedenlerini satmaktadır. Aspasia da Atina'da hetair olarak çalışmaya başlar ve bir hetair okulunu işletir. Bu durum onun toplum içindeki aşağı, e, içinde aşağılanmasına yol açsa da öte yandan sahip olduğu felsefe, retorik bilgisi kendisini kendisine hayran bırakmaktadır. Aspasia esasında oldukça iyi eğitim almış bir kadındır. Sokrates'in ondan ders aldığı ve ona hayranlık duyduğu Platon tarafından kaleme alınmıştır. Aspasia yaşadığı dönemde insanları felsefeye yönlendirmeye çalışan önemli bir isim olarak varlık göstermiştir. Antik çağın diğer önemli bir ismi de Hipatya'dır. Milattan sonra üç yüz yetmiş yılından sonra yaşayan Hipatya, yeni Platonculuğun revaçta olduğu bir dönemde İskenderiye'de yaşamıştır. Önemli bir filozof olmasının yanı sıra astronomi ve matematikle ilgilenen Hipatya zor bir dönemde varlığını sürdürmüştür. Öyle ki bu dönemde yeni yeni Hristiyanlaşmanın sonucunda Hristiyan olmayanlara karşı düşmanlık mevcuttur. Bu durumdan Hipatya da nasibini almıştır. Felsefenin bu dönemde bölücü, otorite bozucu bir sistem olduğu düşüncesi onun işini daha da zorlaştırmıştır. Buna rağmen üstün zekasıyla fark yaratan düşünür, İskenderiye Üniversitesi'nde astronomi ve geometri dersleri de vermiştir. Hipatya'nın babası da kendisi kadar ünlü matematikçi olan Theon'dur. Hipatya'nın Platon düşüncelerini savunduğu belirtilmektedir ama maalesef günümüze ulaşan bir eseri bulunmamaktadır. Platoncu felsefeye göre asıl gerçek görülebilen değil, onun ardında bulunandır. Hipatya'nın da bu fikri savunduğu varsayılmaktadır. Hipatya'nın hayatı hakkında dikkat çekici nokta ise ölümüne ilişkindir. Hipatya pagan olmakla, devletin işlerine karışmakla suçlanmış ve taşlanarak öldürülmüştür. Ne kadar trajik bir durum olduğunu belirtmemize gerek yok değil mi? Hipatya'nın ölümü tarihsel süreç içerisinde kadınlara yapılan zulmün tanıdık bir örneği olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu üç düşünürü kısaca ele aldıktan sonra antik dönemin kadın düşünürleri hakkında çok kısa şunları söyleyebiliriz. Antik dönemin kadın düşünürleri güçlü karakterlere sahiptir. Sessiz kalmak yerine bir okulda varlıklarını sürdürmüşler, kendilerine düşman olunsa da ya da aşağılansalar da bir yandan zeka ve bilgi birikimleriyle çevresindekileri kendilerine hayran bırakabilmişlerdir.
Orta Çağ'ın dindar kadın düşünürleri. Antik çağdan Orta Çağ'a geçiş yaptığımızda Hristiyanlık inancına bağlı olarak şekillenen baskın düşünce sistemi karşımıza çıkmaktadır. Din olgusunun gitgide güçlendiği bu dönemde felsefenin etkisi gittikçe azalmıştır. Bu dönemin felsefesi skolastik felsefedir. Bu felsefenin kökeni Aristoteles'e dayandırılmakta ve Hristiyanlık inancının mantık çerçevesinde ele alınmasına çalışılmıştır. Buna bağlı olarak gelişen fikirlerin hemen hemen hepsi dinsel dogmalar üzerine olmuştur. Bu dönemde kadınların rolüne baktığımızda kadınların yine geri planda olduklarını söyleyebiliriz. Kadınların skolastik felsefeyle uğraşmaları yasaklanmıştır. Buna karşın mistisizm ile ilgilenmelerine engel olunamamıştır. Mistisizme göre kişi kendi içine dönerek sezgileriyle Tanrı ile yakınlaşabilir. Bu akıma göre ben yoktur, Tanrı vardır. Kişi bu şekilde bir gün gelecek bilge kişi haline gelecektir. Nasıl ki insan toza dönüşse de sonradan yeniden dirileceği için her zaman var olmaya devam edecek, eserleri de her zaman görülecektir. Bu cümlenin sahibi, mistisizm akımının önemli temsilcilerinden biri olan Bingenli Hildegard'dır. Bingenli Hildegard bin doksan sekizde doğmuştur. Hayatının otuz yılını bir kadın hücresinde geçirmiştir. Sonrasında ise rahibelik yemini etmiştir. Onun hakkında en ilginç detay erkek manastırlarından bağımsız kendi manastırını kurmasıdır. Bu durum onun güçlü kişiliği hakkında ufak da olsa bir bilgi vermektedir. Bunun yanı sıra o dönemde bir rahibe için yasak olan vaaz gezilerini de gerçekleştirmiş olması ve ikinci bir manastır kurması dönemin devrim niteliğinde gelişmelerinden birisidir. Bingenli Hildegard'ın düşünce yapısına baktığımızda ise insan, kozmos, Tanrı arasında şekillendiğini görüyoruz. Dünya bir bütündür. Kişi kendi benliğine bakmak yerine bu bütünü incelemelidir. Dünya Tanrı tarafından tutulan bir tekerlektir. İnsan bu tekerlek içerisinde dengede durmaktadır. Ve insanın asıl amacı kozmos ve Tanrı arasında denge kurmaktır. Bunu Scivias isimli kitabında yazmıştır. Bu eserinin yanı sıra erdemli davranış üzerine kaleme aldığı Liber Vitae Meritorum ve insan kozmos arasında benzetmelere yer verdiği Liber, Liber Divinorum Operum adlı eserleri mevcuttur.
Bingenli Hildegard'a göre insan ve dünya iç içedir. Din hayatın anlamıdır, ruh ve beden arasındaysa birbirini tamamlayıcı bir bağ vardır. Ruh kadar beden de önemlidir. Bu nedenle kişi yaşarken bedenine de özen göstermelidir. Bu dönemin diğer bir kadın düşünürü Marguerite Porete'dir. bin iki yüz elli beş bin üç yüz yirmi yıllarında Fransa'da yaşayan bu düşünür de mistik düşüncenin temsilcilerinden kabul edilmektedir. Marguerite Porete hayatı, hayatı aslında oldukça ilginçtir. Din sapkını olarak suçlanarak, yakılarak öldürülmüştür. Bunun nedeni Yalın Ruhun Aynası isimli kitabında savunduğu fikirleridir. Bu kitapta Marguerite, ruhun tamamen özgür olması gerektiğini savunmuştur. Buna göre kilisenin kurallarından kopulmalı ve Tanrı ile kurulan bağı kişinin kendi içinde kurmalıdır. Bu düşünce tarzı Orta Çağ dönemi için oldukça cesur düşünceler olup cezası ölüm olmuştur. Orta Çağ'la ilgili değinmek istediğimiz bir diğer düşünürse Fransız Christine de Pizan'dır. Pizan, Pizan'ın dul bir, dul bir kadın olması toplum içerisinde saygınlığının az olmasına yol açmıştır. Gerek bu tutum, gerekse gündelik hayatın zorluklarını yaşasa da şiir, siyasi ve felsefi yazılar yazması onun da güçlü bir yapısının olduğunu göstermektedir. En önemli eseri Kadınlar Kenti Üstüne isimli eseridir. Christine de Pizan bu eserinde aslında bir ütopyadan bahsetmektedir. İnancını kaybetmese de eleştiri yapmış ve bunu eserine de yansıtmıştır. Orta Çağ'ın kadın düşünürlerinin genel özelliklerine baktığımızda güçlü kişiliklerle karşılaştığımızı söylemek mümkün. Düşünce sistemlerini değerlendirdiğimizde baskın olan inanç olduğunu belirtebiliriz. Rönesans çağının aydınlık kadınları. Rönesans dönemine geçişle bilim ve sanat ilerlemeye başlamıştır. Bu dönemde bilim kilisenin tekelinden çıkar. Daha önce ele aldığımız Leonardo da Vinci, Kopernikus gibi isimler dönemin dahi isimleri olarak isimlerini tarih sayfalarına yazdırmışlardır. Bu dönem aynı zamanda skolastik düşünce yapısından uzaklaşılarak yeniden antik çağ felsefesinin de önem kazandığı bir dönem olmuştur. Tüm bu gelişmeler olsa da Rönesans cadı avlarının da yapıldığı bir dönem olmuştur. Buna rağmen bu dönemde de yine kadın düşünürler vardır.
Belirli bir hedefe doğru hareket eden her bir şeyin bu hedefe ulaşınca devinimi kestiğinden ve bunun sonucunda artık devinmediğinden kuşku duyulamaz. Çünkü onu devinim içinde tutan ve devinimin hedefi olan neden ortadan kalktığında zorunluluk olarak etkisi de, yani devinim de yok olur. Oysa alışılmış biçimde seven ve sevilen nesneye bedenen sahip olmaktan başka bir özlemi olmayan herkes özlediği birleşmeyi elde eder etmez devinimi bırakır, artık sevmez. Okuduğumuz bu satırlar Rönesans döneminin kadın düşünürlerinden birine Tullia de Aragona'ya aittir. Tullia de Aragona, ünlü aşkın sonsuzluğu üstüne Diyalog isimli eserinde sonsuz büyük aşk üzerine düşüncelerini dile getirmiştir. Tullia de Aragona, Platoncu geleneğin temsilcilerinden biri olarak karşımıza çıkmaktadır. İtalya'da yaşayan düşünür iyi bir eğitim almıştır. Felsefe üzerine yaptığı konuşmalar onu ön plana çıkarsa da cadı ve fahişe olarak suçlanmaktan da kurtulamamıştır. Rönesans döneminde ele alacağımız diğer bir kadın düşünürse Marie Le Georges de Gournay'dir. bin beş yüz altmış beş bin altı yüz kırk beş yılları arasında yaşayan düşünür, felsefenin yanı sıra fizik, geometri, tarihle de ilgilenmiştir. Hayatının dönüm noktalarından birisi filozof Michel de Montaigne ile tanışmasıdır. Bu tanışıklık Marie Le Georges de Gournay'in daha cesur bir şekilde düşüncelerini dile getirebilmesini sağlamıştır. Dilin önemli, e, önemi üzerine yaptığı araştırmalar dikkat çekicidir. Başyapıtı olan eseri erkeklerin ve kadınların eşitliği üzerine kaleme alır ve bu eserinde erkek ve kadının ruhen eşit olduğunu savunur. Teori ve pratiği birleştirdiği yazılarında toplumsal sistem eleştirilerine de yer vermiştir. Rönesans dönemi kadınlar için cadı avı vakaları açısından tehlikeli bir dönem olmaya devam etse de bir yandan özgür düşüncenin tekrar ortaya çıkması açısından dikkat çekicidir. Bu dönemin kadın düşünürleri antik çağın düşünürlerini kendilerine örnek alarak skolastik düşünce yapısından bağımsız düşünceler geliştirebilmişlerdir. Buraya kadar antik çağdan Rönesans'a kadar olan kadın filozofları ele aldık. Bir sonraki e, videoda ikinci bölümde yine kaldığımız yerden devam edeceğim değerli dostlar. E, kadın filozoflarımızın sayısı burada bitmedi. Devam edecek. iki üç bölüm halinde ben bunu size video olarak sunmayı düşünmekteyim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenlikler dilerim.